Herkese merhaba. AVAX Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Takip edilmesi gereken en önemli destek seviyesi ki burası bence AVAX'ın can damarı on elli sekiz dokuz otuz ikinin neresinden alırsanız alın bence AVAX'ta güzel bir fırsat yakalamış olursunuz ki yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Ee, burada dokuz otuz iki altına inmesi negatif anlamına gelir. Düşüşler derinleşebilir. Dikkatli olmakta fayda var. on elli sekiz bölgesinde daha öncesinde milimetrik alımlar gerçekleştirdim ve hedeflere ulaştım. Burada alınan pozisyonun şuraya, şu an oraya çok yakın bir konumda ne kadar pahalı? yüzde sekiz pahalı görünüyor ancak burada alınan pozisyonun ana satış bölgesi on beş seksen altı, on sekiz elli dört ki bize ne kadarlık kar vaat ediyor? Destekten çizdiğimizde yüzde yetmiş altılık, yüzde yetmiş beşlik karı bize gösteriyor. Bana göre AVAX için oldukça kolay. Bir başka kolay hedef neresi derseniz ki ben AVAX'ın performansına güveniyorum. E, Türk yatırımcısı da oldukça fazla takip edenler, bunu da biliyorum. otuz dokuz benim açımdan garanti satış hedefi. Bakın nereden alırsanız alın, ister buradan, ister buradan, ister buradan, her zaman için satış yönlü hedefiniz otuz dokuz on yedi olmalı. Tabii ki altmış otuz bölgesine de çok güveniyorum. Ancak en garantisi otuz dokuz on yedi olacak. Burayı mutlaka satış yönlü takip edin. E, pişman olmazsınız. Şimdiki seviyesinden ölçtüğümüzde yüzde iki yüz yetmişlik ilk önemli satış hedefi, ana satış bölgesi ise yüzde dört yüz altmış sekizlik kar vaat ediyor. Bakalım buralara kadar ulaşabilecek miyim? Oldu ki boğa sezonuna girdik ve AVAX, e, yükselişine başladı. Asıl yükselişler, devasa yükselişler altmış otuz üzerinde yapacağı retest hareketiyle olacaktır ve o zaman da roketi takma ihtimali oldukça yüksek. Sıkı takip ediyorum. Şimdilik AVAX ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.